Hop. Machinarium. Hop. Şimdi yıldızı yaptık. Bunu ikinci kata çıkarttık. Dur bekle, küçül. Git buradan. Seriden böyle tık, ikinci kattayık. Bunun üstüne çık. Ama oradan bir şey yapılmıyor. İn aşağı. Bu ne işe yarıyor? Bir işe yaramıyor. Allah Allah. Buradan bir elektriğe bakalım. Çekirdek atsak yere. Neyse koy yerine. Peçete alamıyoruz. Allah Allah. Bunu çekemiyoruz mu? Üst kata gidek. Atla aşağı. Dur oğlum yavaşla. Elektriği kapa. Şuna nasıl uzanacağım ben ya ona? O zaman şöyle yapacağım. Bekle bakayım. Hayır, bu odaya değil. Lütfen.
Uzan abi şuna. Koş seriden koş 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 koş. Tamam, anladım olayı. Yukarı, bir daha yukarı. Abi ama gitme artık tuvalete. Yapıştır buradan. Şunu al. Ya. Tamam, bizde hata neymiş? Bunu ona bağlamamız lazım da bir dakika. Her şey çalışıyor. Bunu buraya bağlı. Bırak bunu. Şimdi bunu tık tık geri iteceğiz. İt abi, git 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 git. Git artık. Git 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 git. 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 Sonra gel buraya. Bunu al. Buraya bağla. Ya benim de düşündüğüm mantık oldu. Çünkü o delikten çıkamayacağım. Haydi tutun. Şimdi bir. Bir gidiyor. Böyle böyle.
A buraya. Sonra 2. 2B değil mi? Tık tık. Gittim buradan döndün, buradan döndün, buradan döndün. Tık. 2. B. 3 ne? 3C. 3'e bakalım. Tık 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 tık. Böyle gidiyoruz şu anda. C'yi de böyle koyduk. 4D. Böyle geldim, böyle geldin, böyle geldim, böyle geldim, böyle geldim. Buradan böyle D, B, D, B, E, A, C. Kapadık. Bütün olayı kapadık. Tamam mı? Bence okey. Bombayı etkisiz hale getir. Görevi tamam. Çık yukarı abi şimdi. Hadi bakalım. Şimdi yukarıya rahat rahat çıkabiliriz diye düşünüyorum. Bura ne lan? Bu ne? Bu kim? Biz toz moz alıyoruz. O ara bakıyor. Oradan bir kablo alıyor kendine. Gözüne takıyor. Sonra oradan bir dayımız geliyor. Bizi vakumluyor. Sonra kaçıyor. Burada ne var şimdi? Bu. Tamam, ekstra bir şey. Bu. Bekle bakayım, bu ne? Seni nasıl yapabilirim? Böyle alsam. Seni böyle çeksem. Haydi oluş. Aha. Tamam lan, yaptık aman abi. Yine. Tık tık tık. Başardık lan. Sonunda anasını satayım.
Şimdilik bunu aldık. Bunu kapayabiliriz artık buradan. Şimdi buraya bir bağlantı koyalım. Bağlantıyı yapıştıralım bir. Bu ne? Anahtar. Tokatladık. Oh. Oh, çok korktum. Vallahi. Tık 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 tık, tamam. Gidebilir miyiz artık? <clears throat> Bombayı da imha ettik. Çağır.
Onu nasıl yapacağım lan ben? Tık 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 tık. Yok pardon. Böyle yaptım, böyle yaptım, böyle yaptım, böyle yaptım, böyle yaptım. Böyle yaptım, böyle yaptım, böyle yaptım. Hay ananı. Bak tık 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 tık. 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 Yok lan. Böyle başladık. Tık. Tık tık tık. Heh, tamam. Başardık. Geldik. İyi bari. -1'e geldik. Basit. Çekici koy. Dur o zaman şöyle yapalım. Kötü elemanları bir yerleştirelim buradan. Gel buraya. Dur bekle gel. Kilidini bir açalım sizin. Doğru lan, şimdi anahtar aldım. Biz bunu gözden kaçırıyoruz. Bunu da gözden kaçırmazsak güzel olur. Burada ne var? Abi tamam, anladım olayı ben. Tamam. Şimdi keyifle yapabiliriz bunu. Vur bakalım. Hepsine güle güle diyoruz bunların. Ve yukarı çıkıyoruz. BERTAYI kurtardık. Ulan koskoca bir serüven bunun içinmiş. Hadi gel gidelim.
Abi bu kaçtı? 07 değil miydi? 7'ye 108 işte. Doğru. Benim bildiğim de bu. Ben yanlış mı yaptım acaba? Bakayım mı? Bekle. 708 değil mi? Bakalım bir. 708 yapmışız. Başka ne yapmamız gerekiyor ki? Ha. Dun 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 dun. Tamam. Dun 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 dun. Aynen. Yep. Olay bu. Olay bu. Ama bir dakika. Niye olmadı? Ha, Berta çevir. Aferin. Aferin. Aferin sana. Hadi gidiyoruz. Kaçıyoruz buralardan. Ulan var ya. Bir elemanı kurtaracağız diye nelerle uğraştık anasını satayım. Machinarium'dan kaçtık. Sonunda başardık mı? Başardık. Firari. Bitti. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler dilerim.